Selam arkadaşlar. Sizlere önemli bir duyuru yapacağım şimdi. Arkadaşlar yeni kanal. Arkadaşlar biliyorsunuz yani kızım var. Kızıma da yeni bir kanal açtım. Yani bu önemli bir duyuru. Herkes izlesin lütfen. Arkadaşlar çünkü çok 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 önemli bir duyuru. Zaten şu an şuraya bir yere koymuş olacağım. Arkadaşlar ama çok önemli bir duyuru. Kanalımın şu an hiçbir videosu yok. Bu zaten videoyu yükledikten sonra diğer kanalıma bir video yükleyeceğim. Oraya arkadaşlar. Yani yeni kanal. Yeni kanalımız var. Arkadaşlar. Yeni kanal bu arada çok kolay açılıyor. Hem bakın arkadaşlar, YouTube'a girdiğiniz hesaplar var. İkinci bir hesabınız varsa oradan açabilirsiniz. Kolay yani. Ve oraya nasıl video yükleyeceksiniz? Hesaplara tıkladığınızda oraya bir şey yapacaksınız. Oraya gireceksiniz. Sonra orada artı işareti tıklayıp oraya yapacaksınız. Neyse arkadaşlar, şu lafı kaynatmadan videomuzu bitirelim.